You're the king, you're the one, you're the best, marsupilami. In the jungle there's no rest, marsupilami. Up and down, all around, marsupilami. Now come and dance, come and dance with me. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba.
<laughs> Sanırım burada dursan iyi olacak Katogordo. Seni uyarmadığımı söyleyemezsin, ha?
Hubi? Oh, ah, Hubi bo.
Yenisini mi yapacaksınız?
Hubi.
Ha?
Hubi baba mı?
Hey, bütün bunlar ne için? Ha? Ha?
Çekil. Şşt! Uydu antenin üzerinden çekil.
Baba, anne.
Aa. No, no, o, o, o.
Birkaç gün için evimizde misafir etmemiz gerekenler var.
Hubi.
Hmm, harika.
Bütün bunlardan sonra Tignas hızlı davranarak ormana geri gitti. Marsu'nun nereye gittiğini sordum ama o da anlamadığını söyledi. Sizce de çok garip değil mi?
Aa, Marsupilamiler buraya geldikten sonra bana hiçbir şey garip gelmiyor. Onlara bir başka yuva bulmak ne kadar sürer dersin?
Hmm, hiçbir fikrim yok ama eminim dünya yüzünde bu tür bir olayı filme alan ilk insan bizizdir.
Hmm. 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 Kanepe. Şu hayvanlardan ne kadar yoruldum. Ah. Hmm. Hmm. Bağlanamıyor mu? Bağlanamıyor da ne demek oluyor? Aa, yine de o kuş gelip benim uydu çanağıma oturmuş. İn oradan aşağıya. Çekil şuradan yaramaz papağan.
Çekil, çekil, çekil.
Ah, ah. Göremiyorum.
Hubi.
Ne? Bu da ne? Ne, ne neler oluyor?
Oh.
Ha? Hayır yapma. Ben, ben, ben Marsupilamilerin dostuyum gerçekten. Marsu! İmdat! Huba, huba.
Hı?
Ha!
Hubi.
Ah!
Vay canına, bir Marsu daha.
Oh. Oh.
Şipil abi seni öpeyim.
Oh.
<laughs> Sen de varsın.
Yani o senin annen mi?
Aa, bunu duydun mu David? Bu da Marsu'nun annesiymiş.
Ne olmuş yani? Benim de annem var ama etrafta dolaşıp arkadaşlarımı silkelemiyor. Aa!
Oh. Oh, Huba.
Hı? <laughs>
Hubi. Hubi.
Hı? Hı?
Bir Marsu'yu hiç bu kadar çok gülerken görmemiştim.
Bu kadar komik olan nedir hiç anlamıyorum.
Bu çok nadir olan bir durumdur.
Ha.
Çok çok nadir. Ormanda yaşayanları çok korkutucu bir gece bekliyor. Çok dikkatli olun.
Bi, bo.
Hey, dikkatli ol. Bu kırılacak bir şey. Ver şunu.
Dişi marsupilamiler geleneklerine bağlıdırlar ve çok bilgilidirler.
Ver.
Hmm.
Büyükanne Marsu burada. Onu yuvasını yaparken seyretmek bir onurdur.
Oh, bi. Ah, ah, oh, bi, bi. Oh, bi, bo. Bi, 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 oh, bi, bo. Oh, bi, bo. Oh, bi, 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 bo, bo, oh, ba, ba, bi, bi.
Büyük anne Marsu oğlunu nasıl yanına aldı gördün mü?
Oh, bi, bo, ba. Hey, bi, bo.
<laughs> Görünüşe göre anne Marsu buna tavır koyuyor.
Keşke o kadar kolay olsaydı. Marsupilamiler sarmaşıkları sağlayarak işe başlıyor. Aynı zamanda büyükanne Marsu deneyimlerini onlara aktarıyor.
Hmm.
Daha ince olan sarmaşık dallarını toplayıp yuvayı bağlamak için onlara veriyor.
Oh. Oh, bi. Oh. Look, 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 look. B, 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 bo, B, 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 bo, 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 bo. Bo, B, bo, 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 bo. B, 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 bo, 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 bo. B, B, B. Oh, B. Oh, oh, B, B, B. Bo, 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 bo. Oh, bo, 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 B, B, bo, bo. Oh, B, B, bo, bo, bo.
Bu bi, bu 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 bi, bu bi. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Bi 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 bi.
Çok güzel, tam zamanında bu gece yepyeni yuvalarında uyuyacaklar.
O kadar çabuk değil diyor.
Ha?
İlk geceden hemen yeni yuvalarında uyumazlar. Bunun için iki ya da üç gün geçmesi gerekir. Yeni yuvalarına taşınmadan önce marsupilamiler büyük bir kutlama yaparlar. Yeni yuvaları için sahiplerine şükranlarını sunarlar.
Umarım hepsini çekmeme izin verirler.
Umarım hepimizi davet ederler.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kutlamaya siz de katılmalısınız. Bu yuvanın yapılmasında sizin de rolünüz var. Onlar sizi aileden biri olarak görüyor.
Ha, evet, onun için mi bize en yakın yere yuva yaptılar dersin ha?
Ah, ne kadar inanılmaz bir fırsat bu.
Hı? Hı?
Evet, bu sizin için büyük bir onurdur. Yamatunga olarak ben daha önce böyle bir şey görmemiştim.
B. Oh, B. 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 Oh, oh, B.
Bi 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 bi.
Oh, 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 oh,
Bi bi.
B.
Hı?
B. B. B.
Bi bi.
Oh, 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 B.
Hı?
Oh, oh, oh.
Bu kadar yeter. Uyku zamanı geldi. Biraz daha sessiz olur musunuz lütfen?
Oh, B. Oh, B. Oh, B, do, do, bo. Oh, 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 ah, oh, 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 B, bo. Oh, oh, ah, oh, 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 B.
Bu kadar. Bu kez beni dinleyecekler.
Ah, bak gördün mü?
Hu, bi. Oh. Hubi, hu, hubi.
Geliyor musun Marsu? Bu gece için sabırsızlanıyorum. Bir Marsu partisi neye benziyor merak ediyorum.
Hu, hu, hubi. Hu, hu. Hubi. Oh, hubi. Bibi, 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 baba, baba, bibi, baba, oh, bibi, bibi, baba, bibi, baba. Bi. Hu? Ooh. Bibi, baba, oh, bibi. Hubi? Ooh. Bi. Oh.
Hayır durun. Babam bu yaptığınızı görürse hepinizi tavana fırlatır. Huno huno.
Oh, bi. Bibi, hu, hu, ha, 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 hu, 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 hu. Oh. Hubi, hu, hu.
Hı?
Hubi. Oh, baba, bo. Oh.
Pam pam pam. Pam pam pi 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 pom pom pom. Hı? Aa! Ofisimden çıkın!
Oh, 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 B.
Aa!
B.
Size ofisimde marsuları istemiyorum demiştim. Evet, hadi şimdi dışarı.
B, yo. B, bo, ba, ba, ba.
Hı?
Ho, B, B, bo, bo.
Hı?
Ho, B, D, do, B.
Hı?
Oh.
<laughs>
Oh.
Hı?
Ho, B. Ho, B. Ho, ba. Ho, ho, B, B, B. Ho, B. Oh, ba, ba, oh, B, B, B. Oh, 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 B, B, ba. Oh, B, B. Oh.
Hmm. Yaşadığı olay karşısında küçük bir şok geçirmiş, iç kulağı zedelenmiş. Onun için başı dönüyor olmalı.
Oh, B. Oh.
Ama merak etmeyin, kısa sürede eski haline dönecek.
Oh. B, B, bo. Bo, bo, B.
Büyük anne Marsu gitti.
Bundan kendini sorumlu tutuyor.
Denge kaybı olması bir marsupilami için çok ciddi bir problemdir. Ağaçların tepesinde yaşıyorlar. Düşebilirler.
Ama onsuz parti olmaz ki.
Aa, buna çok üzüldüm.
Hmm.
Oh, B, B, bo, bo, ba.
Ba, bu, ba, bu, ba, ba.
Oh, B, bo, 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 B, bo.
Hu bi bo bo bo.
Tamam, tamam. Uh, uh, uh. Huba.
Oh bi. Oh.
Uh, huba anne. Baba, babu, bu. Bahu, baba, bu, ba,
Oh bi.
Huba.
Oh. Oh bi bo. Bi bi bo bo.
Ba, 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 bu, ba, bu, ba, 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 bi, ba, bu, bi, ba, ba, bu, ba.
Oh bi.
Huba.
Oh bi. Oh bi.
Hayır, olmaz. Böyle bir şey olamaz. Yeni yuvalarını kutlamak için onlara yardım falan edemem. Hayır.
Hadi bunu benim için yap hayatım.
Oh bi.
Aa, işte başlamak üzere.
Hu bi. Hu bi bu bo ba. Bi bu. Hu bi ba.
Hu, hu, hu. Huba, hu, ba, ba, ba. Huba.
Hu bi bo. Hu bi bo.
Huba.
Hu bi bi bo ba. Ba.
Hu.
Ba.
Hu bi bi huba. Huba.
Hayır, hayır, hayır.
Huba, bi, huba, bi.
Huba. Wow.
Huba. Bi.
Hu, hu.
Bi. Bi. La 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 la.
Hubaba hubi.
Hu bi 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 ba ba ba. Hu bi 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 ba ba ba. Huba.
Huba.
Hmm, oh, bu tür şeyler için ne kadar da yaşlanmışım.
Kalk bakalım büyük baba, parti bitmedi.
Aa.
Huba. Huba ba bu bu ba ba hu.
Oh.
Huba huba ba ba hu.
Büyük anne Marsu'yu izleyin. Ormanın zengin topraklarına tohumları serpiliyor. Bu şekilde onları besleyen ve barındıran sahiplerine şükranlarını sunuyorlar.
Huba huba. Huba ba huba bu.
Artık yeni evlerine taşınabilecekler, öyle değil mi?
Henüz değil. Bitkinin büyümesini bekleyecekler.
Hadi ya. Hmm.
Oh, Oh.
Bak, görebilirsin.
Oh, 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 oh. Oh, bi, baba.
Hı? Ha? Aa, dur dur, ne, ne oluyor?
Bi.
Yuvasına ilk kez girme onurunu sana veriyor ama kendin tırmanıp girmelisin.
Hı hı. Aa, Yo, yo, dur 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 dur. Hey hey dur dur. Hey hey Marsu Marsu dur dur dur. Ay Marsu.
Yuvaya yalnız başına girmeli, hiçbir yardım almadan.
Bu bir marsupilami geleneği mi?
Hayır, sadece biraz eğlenmek için.
Ay ay.
Babası Pilami oldu.
<laughs> Başardım. <laughs> Başardım. Gördünüz mü? Başardım artık. Ah, hadi.
Ubi. Ubi. Oh.
Yakaladım.
Hey, çok güzel, çok güzel.
Ha?
Çok güzel. Demek ki Bibu'nun artık başı ağrımıyor.
Yuvadan bir ses istiyorum hey bebeğim.
Bi, bu, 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 bu.
Hı? Aa, yok yok yok, hayır hayır, gerek yok. Hı.